Evet, herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Furkan, çok mutluyum. Neden? Ne yapıyoruz Furkan? Söyle. Yuh, limonata 10 lira yapmış ya.
Ablam ev alıyor arkadaşlar.
Evet, ev alıyorum bugün. Yani burada bu peti neden çıkarıyorsun diyecekler, yani böyle kötü bir pet. Çünkü neon yapacağız.
Neon yapacağız.
O yüzden bu şekilde yapacağız. Burada yeni gelen şeyi sevdiniz mi? Güncellemeyi sevdiniz mi arkadaşlar? Burada ben böyle bir iki gündür bakıyorum, şekerler kalmamış. Ay, çıkamıyorum. Tamam.
Abla sen evine git.
Tamam. Direkt reset çekelim biz. En iyisi. Böyle gidemeyeceğiz yoksa. Bu ev bence yani fiyatı çok ucuz olan bir ev ama şimdi arkadaşlar şimdi hemen giriyoruz.
Dur ben de geliyorum.
Tamam. Biz şimdi ev alalım. Hangisinin ne olduğunu size göstereceğiz. Bakın evim bu. Kapı da bir kapansın keşke. Evim bu. Şuradaki ev. Mavi, koyu mavi olan bir ev. Bunu hemen yani video durduruyorum ve şey yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yapamadım. Size de çekiyorum. Aldım. Bu arada ev çok iyi. Hemen bakın, evim değişti. Çok güzel bir ev ve 1800 lira fiyatı, çok ucuz.
Rengini değiştirsene.
Rengi aynı, iğrenç bir renk.
Rengini bu arada.
Rengi bende gözükmüyor. O yüzden şöyle kafadan basıyorum. Oo, güzel oldu, evet.
Oo. Şey abla aslında şey yapsak buradan senin hesabına geçeriz.
Hı. Efendim. Neyse. Furkan boş ver. Aa, ben diğer evdeki eşyaları satmadım bu arada.
Bu arada gelmiyor diğer evdeki eşyalar.
Neyse. Yalnız mobilyalarım da güzel, baksana.
Şimdi abla
Koltuğum güzel. Şimdi evi gezelim. Ev gezmesi.
eski evin var ya, o evi sat, bu eve eşya al.
Bir Tamam, bağırma Furkancığım.
Olur mu?
Furkan yapma.
Ama bağırmıyorum ki.
Daha sonra ay. Ay. Ay <laughs> Furkan ne oluyor ya? Evet, bir türlü çıkamadım bu arada.
Ya o abla bu yatak çok pahalı.
Yatağım da güzel.
Hı hı. Üst kattaki yatak 300 lira.
Ya.
Bu yatak var ya.
Üstteki şeyleri buraları fazla beğen Allah. En aşağı indik. Şimdi burası, bu taraf bu şekilde. Bu tarafta da şu şekilde mutfak gibi bir yer var. Ben burayı açık büfe falan yapabilirim aslında. Oo, üstteki şeylerime bak. Duvar kağıdıma bak.
Bence onu değiştir ya.
Hayır, çok güzel. Ben çok beğendim. Ben buraya odam yapacağım.
Arkadaşlar bu arada ben de bu evden alacağım.
Yuh. Ranza var. Zaten bu ev çok ucuz Furkan. Bence pahalanmadan falan al. Pahalanıyor mu acaba?
Yani pahalanmıyor.
Bilmiyorum valla. Bence bu evin fiyatı yani 2800'dü. Sence?
Ben de abla aile olalım mı?
Hayır değil miyiz zaten? Bilmiyorum.
Bir saniye.
Neyse tamam. Ben hemen şu aşağıdaki yatağı buraya getirelim.
Neredesin sen?
Kaç dakika oldu video? 3 dakika olmuş. Evin bağ. Şimdi diğer eve gidip satalım.
Abla.
Hı. Aa, burası yanlış yerde.
Neredesin?
Aa, burası doğru yer. Bir dakika. He. Şuymuş.
Abla gel gel dur.
Hı.
Dur. Heh.
Attım. Şimdi şu evi de satacağım.
Bak, dur abla. Sana şey.
310 liraya satılıyor. Sattım gitti ya. Bu ev kaç liraya satılıyor? Ya. Ya satılmıyor bu bir tane. Sen bir şey yapsana Furkan. Kendi evi bana renkleri göster. Ben de hangisine basacağımı anlarım.
Abla.
Hadi gel.
Abla.
Girelim.
Ah, ev hediyesi. Ev hediyesi verdim sana.
Ne verdim bakalım. Aa, pet vermiş. Teşekkür ederim. Bakalım ne pet? R'ydi bence. Ne?
Orada hiç para.
Ha, Ultra R'ymiş. O iyi. Tamam, şimdi gelin bakalım. Şimdi evimizi gezebiliriz. Şimdi ne yapalım? Sen bu arada evime bir şey yapabiliyor musun? Para koymam gerek değil mi?
Ben mi?
Evet, onun için şurada bir şey yapalım. Aa, diğer evdeki eşyalarımı satmadan sattık. Ne yaptık biz ya?
Tamam olsun.
Neyse şunu koyalım. Neymiş? Aa, işte part. Hayır tabii ki de. Videonun ortası.
Ha, bana geldi.
Neyse. <laughs> Şimdi buna bir miktar para koymamız gerek. Ne koyayım? 50 lira koyuyorum şimdi. Parama bakacağım çünkü. Param ne kadar? Nerede gözüküyor?
400 lira.
439. Tamam.
Bu arada ben şu anda elleyemiyorum.
Neden?
120 lira koydum sana. Ve
Hiçbir şey yapamıyorum.
neden?
Sen bir tane daha at. Öyle isteyeyim.
Ay. Ne oluyor be? Ben çıktım evden.
Şu yandaki tuşa basmışsındır.
Ha. Olabilir. Arkadaşlar bizim beynimiz yandı. Değil mi? Neredesin? Çocuk adam.
Evdeyim.
Evde mi oldu? Şimdi gel bakalım, aile isteği attım sana. Yanıma neden oyunlanıyorsun? Heh, aile olduk. Olduk olduk.
Kasada para var mı?
Var.
Ne oluyor ya?
Hayır, ona çarpıya bas. Şimdi olduk işte. Bak üstüne bak. Family yazıyor üstümüzde. Ben sana öyle şeyler de yapamıyorum artık. Yapamıyorum.
Heh, olduk olduk. Bak dur. Bak senin kucağıma aldım.
Hı hı, tamam. Şimdi Furkan.
Ama bir şey yapamıyorum yani.
O şey kaldırılmış da olabilir Furkan. Bilmiyorum yani. Bir dakika, buradaki üst kat.
Ha, abla dur dur. Al sen bunu be.
Bekle bir dur.
Ben biliyorum.
Bir durur musun?
Ben biliyorum. Şimdi aklıma geldi.
Tamam. Şimdi onu sonra yaparız. Ay ya bu ne?
Bir yere pet kasmayı yapsana.
İşte öyle yapacağım da şunları ilk önce alıp yukarı taşımam gerekiyor. T nereye taşıyacağım şimdi ben bunları? Sen de yardım et biraz. Heh, aşağı koydum şimdi.
Ama önce şey yap. Benim. Hadi değişelim.
Tamam bir durur musun Furkan hani? Yani.
Gel buraya.
Furkan yapma, iş yapıyorum. Evet, duvarın arasından yatak geçiriyoruz.
<laughs>
Evet, seni şimdi yukarı ben mi götürüyorum? Burada duvarlardan duvarlardan çıkarıyorum. Sana gözüküyor mu bu? Değil mi?
Abla oraya bir yere koy.
Hı.
Ondan sonra yukarıya çık. Al onu. Üstüne tıkla.
Tamam Furkan, biliyorum. Ben öyle sonra şey yap.
Hiçbir yere dokunmadan yapacağım.
Tamam.
Gel bakalım. Oh hele şükür çıktı bu arada. Ya bu ne? Ama bu oda 4 odalıymış.
Bak bende hala.
4 odalı sadece. Ama yani çok büyük. Nerede? Nereye gitti bu? Allah aşkına. Heh, buradaymış. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı bence. Ev yerleştirme videosunu sonra size göstereyim. Burada hala iş yapıyorum. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.